Bu bir oda kokusu makinesi. Bugün bunu hackleyeceğiz. Çift sıfırlı yılların sonlarında ülkemize bunu getiren firma iki tane yedek oda spreyi alana makinesini hediye ediyordu. Hatta hatırlıyorum, o dönem yedek sprey almak yerine makine hediyeli sprey almak daha ucuza geliyordu. Ancak bu dönemden sonra ürünü kullanmaya devam edebilmek için makul sayılamayacak fiyatlardan orijinal yedekleri almanız gerekmişti. Firma muadil ürünlerin kullanılmasını engelleyecek şekilde tasarlamış cihazı. Gerçekten de başka bir markanın tüpünü taktığınızda ilk pıstlamadan sonra kırmızı ışık çakallık yapmayın moduna geçtiğini ifade etmek için sonsuz döngüye giriyor. İyi de bu ilkel sayılabilecek cihaz takılan yedeğin hangi marka olduğunu nasıl anlıyor? İlk olarak acaba içinde sprey kafasına uygulanan kuvveti ölçen bir sensör mü koydular diye düşündüm. Ancak maliyeti düşük olsun diye içinde dandik kumandalı araba motoru olduğunu düşününce bu fikirden hızla vazgeçtim. İçini açmadan görebildiğim kısımları gözlemlediğimde bir renk sensörü olduğunu fark ettim. Biraz araştırınca orijinal nozzle'ların alt tarafının siyah renk üretildiğini gördüm. Şu an orijinal şişeyi bulamadığım için kayda alamadım. Yani gördüğünüz aralığı sensörün bakış açısı varsayarsak sensör önce siyah, basıldığında beyaz, bırakıldığında tekrar siyah renk algıladığında bunun orijinal yedek olduğuna karar veriyor. O halde yapmamız gereken tek şey siyah asetat kalemiyle nozzle'ın alt kısmını boyamak. Fazla ya da az boyarsanız asetonla silip yeniden boyayabilirsiniz. Tüp bittiğinde boyadığınız başlığı yeni bir tüpe takarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Dilerim işinize yarayan bir video olmuştur. Yarın görüşelim.